Basına ve kamuoyuna. Abdullah Öcalan ve on beş Şubat komplosu. Yaşamın ilginç ve mevzi, e, me, e, mucizesi serüvenlerini dünyaya gösteren ve olağanüstü hüner ve becerileri yaratan Sayın Abdullah Öcalan demokrasi, insan hakları, barış ve eşitlik uğruna yürüyüşünü birçok güçlü ve komplolara rağmen usanmadan devam ettirebilmişlerdir. Kürt ve Kürdistan'ın binlerce sene öncesine dayanan ayaklar altında ezilişi onu önemli bir yürüyüşe mecbur kılmıştır. Aşkla, heyecanla adım adım hasret ve arzularına yaklaşmak için olağanüstü çaba göstermiştir. Başta Kürtler olmak üzere tüm Orta Doğu halklarını esaretten kurtarmak için birçok program ileri, program ileri sürerek halklara abi hayat vermek için kurtuluş mekanizmalarını beyan etmiştir. Çok ciddi ve kararlı bir şekilde iddia, ideallerini hayata geçirmek için bazen hızlı bazen de normal yürüyüşlerle sistemin raya oturtmaya çaba harcamış ve yürüyüşüne gece gündüz devam etmiştir.
Fis'ten Beka'ya kadar, Beka'ya kadar ki yürüyüşlerinden mucizeler yaratmak, olağanüstü direnişi büyük bir yetenek ve kararlılıkla her yere yansıtmıştır. Artık sanat ve mahareti hiçbir yere sığmayınca ve de onun ürünü olan Kürt halk Kürt halk hareketi güneş gibi gün yüzüne çıkın, çıkınca artık uluslararası komplocuların hüküme, hükümdarlıklar tahtları sallanmaya başlamış, el ve ayakları titrer hale gelmiştir. Dolayısıyla en gaddar, en çirkin komployu hayata geçirmek için on beş Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda harekete geçmişlerdir. İmralı süreci ve bir tecrit hayatı peygamberlerin yaşadıkları sürgün ve eziyetin bir halkası olmuştur. İmralı hem sürgün yeri hem de bir tutsak eviydi. Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicret zamanına arkadaşlarına unutmayınız ki sizler büyük devrimin elemanlarısınız. Ona göre davranın demiş ve bu söz ışığında İslam devrimi başarı, başarılmıştır. Yine Hazreti Musa'nın Firavun zulmünden Medine'ye sürgünü ve orada on yıllık çobanlık sonrası Mısır'a geri dönerek başlattığı mücadele Sayın Öcalan'ın en büyük ilham kaynağı olmuştur. Ve bu tarihi serüvenleri İmralı'da detaylıca e, incelemiş ve buradaki direniş destanını aynı kararlılıkla yaratmıştır. İmralı direnişi bu haliyle uluslararası komplocuların korkutmuştur. Komplodan sonra gün geçtikçe Öcalan ve örgütünün gücü ve etkisi daha güçlü hale gelmiştir. İnsanlara büyük sevgiyle ve canlı canı pahasına yaşanan Abdullah Öcalan gitgide halk arasında büyük takdire, takdire sahip olmuştur. Öcalan e, böyle böylelikle on beş Şubat uluslararası komplonu komplonu çürütüp boşa çıkarmıştır. Uluslararası camiadan birçok kişinin Öcalan'la İmralı'da görüşme talebi ve Türkiye'de birçok gazetecinin İmralı'ya gitmek için şimdiden sıraya girmesi sanırım herkes için, özellikle de komplocular için e, hakikatleri teşhis etmede yeterlidir. Öcalan'ın adı geçen komploya maruz kalmadan önce Rojava'da kaldığı sürece Rojava'ya serptiği kültür, edebiyat, siyaset ve sosyal tohumları da şimdi adeta gök kuşağı gibi Rojava'ya çevrelemiştir. <coughs> Öcalan Rojava'da tüm kesimlerle kurmuş olduğu diyalog mirasını bugün göstermektedir. Öcalan'a her kesimden büyük bir sevgi ağı oluşmuştur. Kendi gözlem ve diyaloglarıma dayanarak şunu söyleyebilirim ki Rojava'da sadece Kürtler değil, her kesimde insanların Öcalan'a sevgi ve saygı görülmeye değerdi. Artık Rojava Kürdistan'ında gerçekleşen devrimin ve uygulamaları ile Göstermektedir ki uluslararası komplo boşa çıkmıştır ve şimdi bu devrimin bütün Kürdistan'a yayılması özgürlüğü getirecektir. Yeterli mi? Yok ki. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensubu arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum. Size de başarılar diliyorum arkadaşlar.
Bijî Serok Apo!